Selam, herkese yeniden merhaba. Kasım ayının kaçı? Bugün 9'u. Ama geç de olsa sonunda Kasım ayı günlüğünün kurulumuna başlıyoruz. Ben defteri kullanmaya tabii ki başladım. Bu kadar bekleyemeyecektim. Ama sizinle birlikte kuracağımız sayfaları boş bıraktım. Ama şeyleri seçtim. Yapıştıracaklarımı seçtim. Onları kestim falan. Her şeyim hazır. Hızlı bir kurulum olacağını umut ediyorum. Öncelikle deftere bakalım mı? Bundan sonra sık sık göreceğiniz bir marka olacak bende Lopapen'in ürünleri. Çünkü sevdim. Defterini özellikle çok sevdim. Ajandaya da kavuşacağım yakında. Hepsi gayet kullanışlı defterler ve dolma kalemle de şahane anlaşıyorlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da Mildliner, Brush Pen, Dot Pen falan filan onlar. Hepsi çok güzel oldular. Evet, kısaca defter bilgisini de verdikten sonra kuruluma başlayalım bence. Şöyle şunu bile yapıştırmadım. Şöyle kapağı beni temsil edecek bir çizim buldum. Seçtim daha doğrusu. Bulmadım. Bir de klasik yere yazmak yerine tabii ki Pam'in çizimlerinde böyle bir şey bulmuşken onu da kullanmak istedim. Bunu yapıştırmışım. Bir anda boş <laughs> bulunup. Sonra indeks kısmımız var. Bunu da böyle hazırladım. Burada dolma kalemlerimi denedim. Artık onları yapmasam olmazdı. Şimdi artık aylık görünüm kısmına geçebiliriz. Bence beni artık öğrendiniz. Ben aylık görünümleri nasıl yapıyorum? Sayfanın düzenini nasıl, yani sayfayı ne amaçla kullanıyorum? Bence artık hepimiz biliyoruz. Silgimi bulayım. Evet. Ne diyordum? Artık aylık görünümleri nasıl kullandığımı az çok siz de öğrendiniz, biliyorsunuz. Ben bu sayfaya her gün birer cümle yazıyorum.
O günle ilgili hatırlamak istediğim. O yüzden böyle genişçe boşluk bırakabileceğim bir sayfa olmasını tercih ediyorum. Frida'nın çizimlerini kullanmış bu ay. Yani Frida'yı çizmiş. Çok da güzel yapmış ya. Böyle alışılmışın dışında gibi de değil de. Yani Frida ama standart çizimlerinden biraz farklı, Pam gibi olmuş işte. Evet, o daha doğru. O yüzden beğendim. Normalde artık Frida'dan çok fazla gözümüze gözümüze soktukları için sıkılıyorum. Ay. Ama bunu sevdim. Evet. Şimdilik şöyle bir çerçeve yapacağım bu iki sayfaya.
Şimdi buraya şöyle bir November yazalım. Evet, ilk sayfamız hazır. Şimdi burası da izlediklerim ve okuduklarım sayfaları olacak. İzlediklerim için <laughs> seçtiğim çizime bakar mısınız? İzliyor. Sonuçta bir şey izliyor orada. Bence gayet olabilir. Şimdi bunları da yapıştırmadan önce bu sayfaları çizeyim bence. Bunun pembeyle çizip yine pembe mi boyamalıyım? Aynı renkten devam edelim. Tamam. Farklı renklerle de yaparım diye düşünmüştüm de. Böyle devam edelim.
Şeyleri de çizimleri de yapıştıralım da ondan sonra başlığı atalım. Çok tatlı değil mi? Tam bir okuduklarım sayfası için. Böyle yapalım. Pardon. Şarjım bitiyormuş. Şarja taktım, geri geldim. Şimdi bu kısmı da yazalım. Evet. Burası da tamam. Şimdi Şu sayfaya bir karar veremedim. Ona şimdi birlikte bakarız. Ondan önce burayı ayarlayalım. Evet, bu sayfanın da başlığını yazalım. Anlayacağınız üzere mürekkepli kalemler. En sevdiğimiz sayfamız. Şimdi artık bundan sonra burayı ben bir tracker sayfası yapayım istedim. Ama artık ayın <laughs> kaçı oldu? Nasıl olur bilemiyorum. O yüzden başka bir şey mi yapsam, ne yapsam karar veremedim şu anda.
Yapmayacağım tracker'ı. Çünkü dediğim gibi ayın 10'u oldu artık yani. Şu saatten sonra neyi takip edeceğim? Video uğruna kahvemi soğuttum. Bir yudum alıyorum, geliyorum. Evet, şimdi bunu ne yapayım ben biliyor musunuz? Bence burası hoppa, mürekkepli kalemler sayfasının devamı gibi olsun. Burada yine mürekkepler denerim. Mesela bunlar yeni geldi. Bunları denerim falan. Böyle kalemler, mürekkepler denediğim bir sayfa olur. Şuraya da bir kahve fincanı koyalım. Temayla uyumlu. Hatta çizgisini de çizelim. Bu sayfanın devamı olur. Tracker'lar zaten beni bir geriyor normalde. Şu anda hiç öyle gerilecek şeyimde değilim. Dönemde değilim. Zaten bir şeyler karışıyor habire. Evet. Şunları da tracker sayfasında belki kullanırım diye kesmiştim. Bunları da şöyle yapacağım. Şu aylık sayfada bu sayfaya bir şeyler yazıyorum ya habire. Bunu da kullanacağım. Onun üstüne yazarım belki bir şeyler. Evet, tamamdır. Şimdi nerede kaldık? Burayı yaptık. Ve son sayfamız Memories sayfası. Benim en sevdiğim, anılarımı biriktirdiğim sayfa. Bakın oraya yapışacak şeyler <laughs> şunun içinde birikiyor şu anda. Dahası da var hatta kenarda. Bugün gelenler falan. O yüzden bu sayfayı hazırladıktan sonra bir an önce doldurmak istiyorum artık. Keşke çizdiğim yerleri de görseniz.
Burayı da boyayalım. Tamam. Şimdi başlığımızı da attık mı? Tamamdır. Evet, bu sayfanın stickerlarını da yapıştıralım. Minnak iki tane sticker seçtim ben. Bir tanesi şuraya gelsin. Hoppa, kaydı. Bir diğeri de onun aynısı. Onu da buraya koyalım. Karşılıklı birbirlerine baksınlar bu kızlar. Evet, bu kadardı sanırım ya. Vallahi bitti. Güzel, kısa sürdü. Size ne göstereceğim biliyor musunuz?
Şimdi öncelikle şunu göstereceğim. Bu klipsi bu defterle çok fazla kullanıyorum. Siz de alırsanız eğer haberiniz olsun. Çünkü çok fazla kırmıyorum ben defteri ve yazarken sürekli açılıyor. Bunu böyle taktığım zaman rahat ediyorum. Şart değil ama işte kullanmam için de bahane olmuş oldu bana. İyi yaşa. Ondan sonra evet, şimdi neler yapmışız bir baştan bakalım. İlk sayfamız okuduklarım, izlediklerim, mürekkepli kalemler ve memories sayfası. Çok basit, sade, dümdüz ama benim yine içime sinen bir aylık kurulum oldu. Burayı da bu akşam çekerim büyük ihtimalle. Mürekkepli kalemlerimi bir yazarım ederim. Onun da videosu gelecek. Onu da orada izlersiniz. Burada dolma kalemler nasıl gözüküyor, nasıl yazıyor falan. Bu vesileyle onu da görmüş olursunuz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sevdiğiniz bir video olmuştur. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi aşağıya bana yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve bir sonraki videolardan da haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.